Bir ayetin bir kıvılcımı içimizdeki iman heyecanını ve nurun yoğunluğunu devreye sokabilir Allah'ın izniyle. Kur'an'a ait, Allah'ın sözlerine ait hiçbir şeyi hafif görmemek lazım. Bu sebeple Ramazan-ı Şerif'te veya diğer zamanlarda Kur'an-ı Kerim'i cüz cüz katmederken Müslümanın o okuduğu mesela birinci cüzde en azından ana başlıkları itibariyle ayrıntılara ve uzun açıklamalara girmeden neler öğrendiğini ya da o öğrenmese bile dilinin okurken kulağının duyarken Kur'an ayetlerinden neler duyduğunu hatırlaması bakımından şöyle bir hızlı Kur'an fiilistinin faydalı olacağını düşünüyorum. Bir kalem defter alıp bir yere not edersek mesela Kur'an-ı Kerim'in birinci cüzünü okuduğumda Neler hatırladım aslında. Evet bir tefsir dersi yapmadığım için, bu bir ders olmadığı için hızlı bir yerde, camide, evde Kur'an okunuyordu, bir cüz okunuyordu, dinledim veya ben okudum. Ama en azından ana başlıklarını bilirsem Kur'an'ı kucaklama, Kur'an'ı sahiplenme açısından daha iyi olur diye zannediyoruz.